Başka ne isteyebilirim ki hayattan? Evet.
Eylül ne yapıyorsun sen? Sakin ol.
Olamam. Sakin falan olamam. Sona bu kadar yaklaşmışken şu olana bak ya. Allah'ın yanaşması yüzünden Cüneyt'e ulaşamıyorum.
Besleme falan ama bizim Cüneyt bal gibi aşık kıza.
Nasıl aşık olur ya? Hizmetçi kılıklı, bakımsız, özensiz. Bir de bana bak. Ne yaparsam yapayım Cüneyt'in ilgisini çekemiyorum. Ne buluyor o kızda ne? Onda olup bende olmayan şey ne?
Masumiyet. Saflığı ve masumluğuyla aklını başından almış Cüneyt.
Masuma. Bugün Selim'le yine konuşurken gördüm onları. Gizli gizli kırıştırıyorlardı. Ne masumiyetinden bahsediyorsun sen?
Kiminle görüştüğü fark etmez Eylül. Feride'yi ben de tanıyorum. O senin anlayamayacağın kadar saf, masum, temiz. Bizim gibilerin hayal bile edemeyeceği kadar.
Öyle mi? Peki o zaman. Elimizde tek seçenek kalıyor. Feride'den kurtulmak için masumiyetini elinden alacağız.
İyi de nasıl?
Basit. Selim'i o kızın yatağına sokacağız. Böylece Feride'den de, masumiyetinden de kurtulmuş olacağız.